Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Samsunspor'un son form durumu, ev sahibi ekip olmasının avantajını da beraberinde getirerek bu maça hafif bir favori olarak çıkmasını sağlıyor. Ligin yeni ekiplerinden Bodrum FK'nın son haftalarda girdiği gol sıkıntısı ve yaşadığı mağlubiyetler, takımın bu zorlu deplasmanda puan ya da puanlar almada zorlanacağını gösteriyor. Diğer yandan Samsunspor, yeni yükselen takımlarla oynadığı maçlarda daha başarılı bir performans sergiledi ve bu eğilim maçın sonucunu da belirleyebilir. Fakat son iki haftada kaybettikleri puanlar göz önüne alındığında, Samsunspor'un bu maça ekstra bir motivasyonla çıkacağını ve Bodrum FK'ya karşı galibiyet için tüm güçlerini kullanacağını öngörebiliriz. Tüm bu veriler ışığında karşılaşmanın gol yönünden zengin geçmeyeceğini ve ev sahibi ekibin skor üstünlüğünü elde edeceğini düşünüyorum. Tahmin MS1 oran 1.48.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.